Hepinize çocuksu günler. Evet, evinize yeni bir bebek geldi ve bütün hayatınız değişti. Her şeyi ona göre dizayn ettiniz. Peki sizinle yıllardır yaşayan hayvan dostunuzun, kedinizin, köpeğinizin de hayatına ne olacak? İnanın ki onun da hayatı en az sizinki kadar değişecek. Peki yeni bir bebek sahibi olduğunuzda evinizdeki kedi ya da köpeğinize bebeğinizi nasıl karşı karşıya getireceksiniz? Bebeğinizin odasını önceden hazırlayın. Onun yatağına, onun eşyalarına evcil hayvanınız yavaş yavaş alışsın. Aşılarının tam olduğuna mutlaka takip eden veterinerle birlikte emin olun ve kontrol edin. Hastanedeyken taburcu olmadan önce bebeğinizin kokusunu içeren bir şapka, bir elcik, bir önlük ya da bir zıbın alıp biriyle eve gönderin ve hayvanın bu kokuya alışmasını sağlayın. Bu da eve gelmeden önce yapmanız gereken önemli bir faktör. Evet, bebek doğdu ve eve ilk kez geliyorsunuz. Bu söylediğim zor olabilir. Evet, haklı da olabilirsiniz ama maalesef evcil dostlarımızı da düşünmek için eve ilk gelirken kucağınızda bebeğinizle gelmeyin. Kapıyı açtığınızda evcil hayvanınız sizi onunla kucaklaştığını görerek rahatlamak isteyecektir. Bebeğinizi kapıdan girerken eşiniz ya da bir başkası eve sokabilir. Bebeğinizle birlikte vakit geçirdiğinizde evcil hayvanınızın da sizinle birlikte yan yana oturmasına, sizinle temas halinde olmasına izin verin. Ama tabii ki kıskançlıklardan dolayı ufak tefek şeyler olabilir. O yüzden de gözünüz daima onların üzerinde olsun. Sanıldığı gibi kedi tüyü, köpek tüyü gibi şeyler bebekler için ya da çocuklar için herhangi bir risk teşkil etmiyor. Yapılan araştırmalarda doğduğu günden itibaren evinde kedi köpek olan çocukların kedi köpek alerjisi diğer çocuklara göre daha az geçirdiği tespit edildi. Bebeğiniz doğduktan sonra tabii ki ilgi bölüneceği için evcil hayvanınızla daha az vakit geçirmeniz gerekebilir ama onunla yaptığınız günlük rutinleri, mesela yürüyüşleri ya da oyunları çocuğunuzla birlikte devam ettirmeye çalışırsanız evcil hayvanınızla çok güzel bir dostluk kuracak bebeğinizle birlikte çok güzel bir hayat sizin olacaktır. Evde evcil hayvanın olması çocuklarda ne kadar yararlı, işte size bundan bahsedeceğim. Öncelikle çocuklar onunla atlayıp zıplayıp oynadıklarında fiziksel gelişimleri arttırıyor.
Duygusal gelişimleri artıyor çünkü karşılıksız sevgiyi evdeki hayvanla görüyorlar. Vermeyi, bir canlıya saygı duymayı evdeki hayvanla görüyorlar. Üstelik biraz daha büyük çocuklarda evdeki kedi ya da köpeğin sorumluluğunu paylaştığında çocuk sorumluluk duygusu alabiliyor. Bu çocuklar daha kolay sosyal adaptasyon sağlıyorlar. Arkadaşlık ilişkileri, sosyal ilişkileri çok daha güçlü oluyor. Üstelik alerjileri de daha az oluyor. O yüzden evinizdeki evcil hayvanları çocuğunuz doğduğunda ya da çocuğum var diye gerçekten tıbbi bir sorun yoksa lütfen gözden çıkarmayın ve kimseye vermeyin. Toplumun eğitilmesi ve hayvanlara şiddetin azalması diğer bütün şiddet olayları gibi aile içindeki eğitimle ancak sağlanabilir. Belki de bunun en kolay ve en basit basamağı evdeki evcil hayvanınızla çocuğunuzun büyümesini sağlamaktır. Hepinize evcil hayvanlarınızla birlikte neşeli, mutlu ve çocuksu günler diliyorum.